Bu ne Şebnem?
Benim bilekliğim. Bilekliğim Tarık.
Bu ne anlama geliyor ha? Bu ne demek?
Tarık.
Şebnem, bunun Semra'nın öldüğü yerde ne işi vardı?
Tarık beni Semra'nın ölümüyle mi suçluyorsun? Ha? Tamam o zaman. Vur beni. Vur hadi. Madem beni buraya öldürmeye geldin. Dağıt beynimi Tarık. Dağıt.
Kim o Lavin? Pelin.
Özür dilerim, bu saatte rahatsız ettim.
Saçmalama, olur mu öyle şey? Kötü bir şey yok ya.
Yok. Evde kalmak istemedim. Gidecek başka yerim de yoktu.
Hoş geldin.
Onu çok özlüyorum Sıraç.
Biliyorum. Biliyorum özlediğini.
Gün geçtikçe daha da artıyor. Nasıl alışacağımı gerçekten bilmiyorum.
Beraber aşacağız. Güven bana. Tamam.
Nasılsın Lavin? İyi misin?
Hadi çıkalım yukarı.
Şey, ay- ayıp olmayacak değil mi?
Saçmalama hadi. Hadi Levin.
Dağıt beynimi Tarık. Dağıt. Bu zaten bana inanmamandan daha kötü. Öldür beni. Semra'nın öldüğünü duyunca apar topar eve geldiğimde düşmüştür belki ha? Bunu bana aldığın günü hatırlıyor musun? Ne kadar mutlu etmiştin beni.
Yani onu sen öldürmedin öyle mi?
Ya vur beni ya da inan bana.
İnanıyorsun değil mi? Hı?
Kızım nerede çektirdin?
Ya sana ne, sana ne? Sen benim anam mısın? Ha? Bana bak Cennet Hanım. Bir daha bu odaya girme, eşyalarıma da dokunma, tamam?
Bak, bak kızım. Burası İstanbul. Aklını çelerler. Bin türlü insan var. Anladın mı beni? Bak bize bak. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Sizin başınıza ne geldiyse kendi arsızlığınızdan geldi Cennet Hanım. Sen benim namusuma laf edeceğine önce dön de kendi namusunuza bakın.
Hiçbir yere gidemezsin. Gel buraya.
Ya ben nereye gidip gitmeyeceğimi de sana mı soracağım? Hem sen kimsin ki? Ha?
Annen gelinceye kadar bu evin annesi benim. Anladın mı beni? Ver şu fotoğrafları. Bırak. Bırak dedim. Sen... Sen bir halt yemedin değil mi? Ha? Bir halt yemedin değil mi?
Sen beni kendinle ya da o kızınla karıştırdın herhalde Cennet Hanım. Benim ardan yana alnım ak, tamam? Ama anam derdi. On gömleği olurmuş, dokuzunu başkasına, birini de kendine giydirirmiş. Ya, ya sen bana nasıl vurursun? Ver şunu, ver, ver şunu, ver, ver,
Bırak dedim, bırak dedim.
Şirin.
versene.
Ne oluyor burada? Cennet abla. Pelin bir süre bizimle kalacak.
Öyle mi? E, geliyorum ben şimdi. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Cennet abla.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Sağ olasın.
Oo, hoş geldin kızım benim.
Hoş bulduk İsmail amca.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim. Öpeyim.
Öpmüş kadar oldun kızım, sağ olasın.
Baba.
He.
Müsaadeniz olursa Pelin bir süre bizimle kalacak.
E, olur tabii, neden olmasın? Olur olur. O da bizim kızımız sayılır, öyle değil mi Cennet?
Tabii başımızın üstünde yerim var.
Kusura bakmayın bu saatte böyle haber vermeden geldim ama.
Yok, olur mu öyle şey? Bu evin kapısı sana her saat açıktır ha.
Teşekkür ederim. Babamın en son yaptıklarından sonra ben...
E biliyoruz biliyoruz kızım, baban ayrı, sen ayrı. Hem ayrıca sıraca baban alacak deriz ya. <laughs> Seni alacağız tabii. Ne? Ne ayakta dikilip duruyorsunuz ki öyle? Hadi geçin oturun oturun. Şirin kızım bir çay kat. Hadi bakalım. Oturun oturun geçin bakalım. Geç kızım geç. Sıraç yardım et oğlum. Hadi bakalım. Heh.
Hoş gelmişsin yenge.
Hoş bulduk.
Biz kaçamayınca kendi kaçtı kız tabii.
Ya sen neden siz bir çocuksun sus.
Bu ne surat Nazım kardeş? Vallahi ziyaretimden memnun olmadığını düşüneceğim.
Ne istiyorsun onu söyle.
Babacığım.
Ver kızım. Mine, bizi İdris amcanla biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii. Ben içerideyim. İhtiyacınız olursa seslenirsin.
Tamam, sağ ol kızım. Ne istiyorsun?
Siz misafire böyle mi davranıyorsunuz Nazım?
Başlatma misafirinden. Ne istiyorsun onu söyle ve defol git evimden.
Yabanisin. Şu hayatta hep yabaniydin. Güzel kız. Allah bağışlasın.
Şimdi
Sakin. Kızın duyacak, buraya gelecek. Üzülmesin.
ne istiyorsan söyle ve defol git evimden.
İstediğim çok basit. O kahveyi bana devret, sonra ne istiyorsan yap. Hakkın neyse vereceğim, hatta fazlasını. Sonra sen de kızınla mutlu bir hayat yaşa.
Benim sana satacak kahvem falan yok. Ayrıca bir daha...
Sakın, sakın pişman olacağın kelimeler söylemeden önce iyi düşün Nazım. Sana yarına kadar müddet. Kararını ver. Ha, unutmadan. Bu mutlu aile tablosunu bozdurtma bana.
Allah taksiratını affetsin.
Amin. Amin.
O kuduruk baban nasıl, iyi mi?
İyi. Nasıl olsun?
İyi.
Ben Kudret ablanın başına gelenlerden dolayı geçmiş olsun diyemedim size. Kusura bakmayın.
Yok. Ne kusuru kızım. Senin derdin zaten başından aşkın. Ee, zaten bir yanlışlık oldu. Her şey düzelecek.
İnşallah.
He, bir yanlışlık olmuş.
Bekir, misafirimiz vardır, adam gibi dur. Siraç, oğlum biz de düşünemedik ki. Hadi artık kız yoldan geldi, yorgundur. Yatak matak kuralım. Herkes uyusun, hadi bakalım. Bu işin yarını var, sonrası var, bir daha sonrası var. Hep konuşup dururuz ha. Hadi, hadi bakalım. Hadi cennet. Hadi göz arkası, hadi bakalım. Hadi uyuyun da büyüyün bakalım.
Buyur bacım, bir şey mi oldu? Konuşsana be, dilini mi yuttun kadın? Çay mı istiyorsun yoksa? Para peşin, kırmızı veşin. Var mı bakayım paran?
Battaniyedir, yataktır derken hepsini dağıttım. En sonunu da sabundan havluya verdim. Hiç kalmadı.
Ben anlamam. Para yoksa çay da yok.
Paran yoksa çalışacaksın ki hak edesin. Mesela sabun istiyorsan koğuşu sileceksin. Ee, ne bileyim, çay içmek istiyorsan helayı temizleyeceksin. Anladın? Ee, o zaman şimdi git.
Zehra gönderdi bunu. Al zıkkımlan.
Buranın en tuhaf tiplerinden biridir bu. Cezası idamdan müebbete dönmüş. Ama adına hala idamlık Zehra derler. Anlayacağın o kendini çoktan asmış.
Neymiş ki günahı?
Severek evlenmiş kocasıyla. Okumuş da kadınmış. İşi gücü bırakmış, ev kadını olmuş. Bir de üstüne cihan parçası gibi çocuk vermiş adama.
E niye düşmüş ki buraya?
Hele bir dinle. Herifin dost tuttuğunu öğrenmiş. Bunu öğrenince deliye dönmüş. Almış çocukları. Tıkmış bir odaya. Bir bir boğmuş. Üçünü de. Kendisini de öldürmeye çalışmış da becerememiş. Mapusa düştüğü ilk günden beri kendini öldürmeye çalışmış. Olmayınca da böyle yaşayan ölü gibi kalmış işte. Anlayacağın deli yani.
Her geçen gün biraz daha dibe batıyorum. Ya ben nasıl bir adam oldum böyle ya?
Saçmalama Tarık. Zor bir dönemden geçiyorsun, hepsi bu. Afallaman gayet normal.
Ya şimdi şurada kendimi öldürsem kimsenin s**inde olmaz be.
Benim umurumda olur. Ben önemsiyorum seni Tarık. Kimse seni önemsemese de ben önemsiyorum. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım, merak etme.
Neden böyle oldu Şebnem? Önce Semra, sonra Pelin. Herkes peş peşe beni terk ediyor.
Sen sakın gitme olur mu? Ne olur.
Gel.
Annemin o hali, babamla tartışmaları habire kafamda dönüp duruyor Zeliha. Annem bunu kendine yapacak kadın değil. Anlam veremiyorum.
Pelin geçecek hepsi. Bu kadar üzme kendini.
O son geceki görüntüsü aklımdan çıkmıyor. Sanki bana bir şeyler söyleyecekti.
Seninle konuşmamız lazım kızım.
Anne ne oldu? Sende bir tuhaflık var.
Yalnız olmalıyız ama.
Tamam ben Sirac'ı bırakıp geleceğim. O zaman konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Ama dinlemedim. Belki dinleseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Bütün bu olanlar bana hayatın ve zamanın değerini hatırlattı. Daha çok vaktim var derken bir bakıyorsun her şey için çok geç olmuş.
Burada rahat edeceğine emin misin?
Evet Cennet abla, sıkmayın canınızı lütfen. Yeterince yük oldum zaten.
Durma öyle şey. Ne biçim söz öyle?
Pelin bak ne diyeceğim. Sen benim yatağımda yat istersen. Ben alışkınım, yatarım burada.
Ya lütfen ısrar etmeyin. Ben burada yatarım. Teşekkür ederim.
Peki madem. Hadi iyi uykular.
İyi geceler.
İyi geceler Cennet.
İyi geceler.
Üşüme.
İyi ki varsın Zeliha.
Sen de.
Şirin. O fotoğrafların hesabını vereceksin. Unuttuğumu sanma.
Ha, ben de unutmadım onları Cennet Hanım. O fotoğrafları bana geri vereceksin.
Bak kızım, bu yol yol değil. Aklını başına devşir. Sonra çok üzülürsün.
Hayat gibi mi? Ama o hiç üzülmüşe benzemiyor. Keyfi gayet yerinde.
Benim, gam ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletme çok ağlarım, söyletme çok ağlarım. Yaman çağımdır benim, yaman çağımdır benim. Oy dağlar, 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 oy dağlar, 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 başı dumanlı dağlar, göğsü çimenli dağlar. Yol verin yarim gele, yol verin yarim gele, dinsiz imansız dağlar, dinsiz imansız dağlar.
Aklım anamda kız Şirin. Ne haldedir, ne yapıyordur oralarda? Allah bilir. Cennet Hanım da buralarda eğlencesinde.
Görmedin mi? Pelin geldi başında pervane oldu. Sanırsın ki Sıraç abim onun oğlu.
He. Sanırsın ki anam onun için adam bıçaklamadı. Sanırsın ki onun namusu için mahpusa düşmedi. Şehirliler gibi olduk Şirin. Şehirliler gibi olduk biz. Babamlara da laf geçmiyor. Benim kanım götürmüyor o adamın dışarıda dolaşmasını Şirin. Ben duramayacağım. Duramayacağım ben.
Ben duramayacağım Şirin.
Siraç. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sabah göreceğim seni.
Ne olacakmış sabah?
İnat ettin. Her yerin tutulacak.
Bir şey olmaz.
Öyle olsun.
Siraç.
Efendim?
Seni seviyorum.
Ben de. Çok seviyorum.
Birazcık yanımda kalsan olmaz mı?
Artık hep seninleyim, unutma. Bırakıp gitmeye de hiç niyetim yok.
Söz mü?
Söz.
Ben de sana söz veriyorum. Hayatımın sonuna kadar seveceğim seni. Sadece seni seveceğim.
Ben de.